Seninle bir yolculuğa çıkacağız. Ama bu yol dışarıya değil, içine doğru olacak. Ve videonun sonunda belki seni bulacağız. Hiç aynaya bakarken kendi yüzünü gerçekten gördüğün oldu mu? Yani sadece ben miyim bu diye değil, bu yüz içimdeki beni anlatıyor mu diye. İbrahim Hakkı Hazretleri der ki, kalpte ne varsa simada o görünür. Yani kalbinde ne biriktirdiysen yüzünde o konuşur. Hiddetini de, sabrını da, sevgini de. Biliyor musun, Marifetname'de yüz sadece bir şekil değildir. Bir kitap gibidir. Her çizgisi bir cümle, her bakışı bir mana. Alnın, düşüncenin aynasıdır. Genişse, kalbin ferah. Dar ise sıkışık bir zihin anlatır der. Kaşların, sabırla öfke arasındaki terazidir. Birinin sana baktığında ne hissettiğini aslında kaşlarının arası söyler, gözün, kalbin penceresi. Derin bakan insan sadece dışı değil, içi de görür. Ama gözleri kaçan kişi kendi içiyle yüzleşmekten korkar. Burnun, nefsin ölçüsüdür der İbrahim Hakkı Hazretleri. Denge varsa vakar, abartı varsa kibir ve ağız, sözün terazisi. Çok konuşmak ilim değildir. Az konuşup doğruyu söylemek, işte marifet odur. Dudak yumuşaksa kalp merhametlidir. Sertse kalp de katıdır. Çene, iradenin mührü. Eğer insan bir karar aldıysa, o karar önce çenesinde görünür. Bak, sadece yüz değil, eller, omuzlar, yürüyüş bile bir dil taşır. Elin açıksa cömertsin, yumruk sıkıysa belki korkuyorsun, belki cimriliğinle savaşıyorsun. Ayakların yönünü anlatır. Nereye yürüdüğün, kim olduğunu söyler. Yavaş yürüyen sabırlıdır, hızla koşan bazen sadece kaçıyordur. İbrahim Hakkı Hazretleri der ki, vücut hikmetin sarayıdır. Her uzvun bir sırrı, her davranışın bir yankısı vardır. Ruhun bedenin içinde yankılanır. Ve o yüzden diyor ki, insanı bilmek, hakkı bilmektir. Çünkü seni sen yapan şey, sadece etin kemiğin değil, o etin altındaki niyetindir. Belki farkında değilsin ama bedenin seni her gün anlatıyor.
Gözün neye takıldı, elini nereye koydun, başını nasıl eğdin? Hepsi kalbin aynası. Peki, sen kalbini tanıyor musun? O aynada ne görüyorsun gerçekten? Belki bugün aynaya bakarken sadece yüzüne değil, yüzünün içindeki hikayeye de bak. Çünkü orada kendini bulmana yardım edecek bir şey var. Yüz, kalbe açılan bir kapıysa belki de o kapı senin içindedir. Ve o kapıyı açmak için tek bir adım yeter. Kendini bilmek. Hiç düşündün mü? Kalbin konuşmasa bile bedenin seni anlatıyor aslında. İbrahim Hakkı der ki, her uzuv ruhun bir tercümanıdır. Yani ne söylersen söyle. Asıl seni anlatan, nasıl durduğun, nasıl baktığın, nasıl yürüdüğündür. Baş, aklın tahtıdır. Kimi başını hep dik tutar, izzetini göstermek ister. Kimi hafif eğer, tevazusundan. Ama ikisi de bazen aynı kişide bulunur. Gururla tevazu aynı bedende savaşır. Kalp, bedenin sultanı. Ruhun oturduğu taht. Gazali der ki, kalp doğru olursa bütün beden doğru olur. Yani neyi seviyorsan, bütün uzuvların o yöne gider. Göz o yöne bakar, el o yöne uzanır, ayak o yöne yürür. İşte insanın yönü, kalbinin yönüdür. Ellerin var ya, onlar aslında niyetinin şeklidir. Eli açık olan cömerttir ama sadece vermekle değil, paylaşmayı bilir. Eli sıkı olan cimri değildir her zaman, bazen korkuyordur kaybetmekten. El sadece dokunmaz, dua eder, şükreder, ister, bazen susar. O yüzden İbrahim Hakkı der ki, el gönlün işçisidir. Omuz sabrın ağırlığını taşır. Bazı insanlar vardır, dertleri büyüktür ama sırtları dik kalır. Omuzları düşen insanın belki sadece uykusu değil, umudu da eksilmiştir. Ayak, istikametin sembolü. Ayakların seni nereye götürüyorsa niyetin oradadır. Yavaş yürüyen sabrı öğrenmiştir. Hızla koşan bazen sadece kaçıyordur. Her adım bir seçimdir. Bazen ileriye, bazen geriye. Ama her adım bir şey söyler. İçim nereye ait? İbrahim Hakkı, bedenin sırlarını anlatırken sadece şekle bakmaz. Der ki, Beden, ruhun elbisesidir. Elbiseye değil, içindekine bak. Yani insanı anlamak istiyorsan ellerini, gözlerini, yürüyüşünü değil, bunların arkasındaki hali okumayı öğren. Bir de uykudan bahseder. Der ki, uyku, ruhun bedenden ayrılıp aleme seyahati gibidir. Yani her gece aslında bir deneme ölümü yaşarsın. Gözün kapanır, beden susar ama ruh dolaşır. Sonra sabah geri döner, yeniden dirilirsin. O yüzden sabah sadece yeni bir gün değil, küçük bir yeniden doğuş demektir. Ve tüm bu bilgilerin sonunda söyler, vücut hikmetin sarayıdır. Yani her organ, her hareket bir hikmet taşır. Bedenin, Yaradan'ın kaleminden çıkmış bir yazıdır. Şimdi düşün. Ellerin bugün neyi tuttu? Kalbin kimi hatırladı? Ayakların seni nereye götürdü? Belki farkında değilsin ama her gün bütün uzuvlarınla bir dua ediyorsun. Bazısı hareketle, bazısı susarak. O yüzden belki de kendini bulmana yardım edecek şey artık sadece yüzün değil, bütün bedenin taşıdığı o sessiz duadır. Bedenini tanı, ruhunu anlarsın. Ruhunu tanı, Rabbini bulursun. Hiç düşündün mü? Senin içinde kaç alem var? Sadece et, kan, kemik değil, düşünceler, hisler, rüyalar, korkular, dualar, hepsi senin içinde yaşıyor. Ve hepsi seni sen yapan parçalar. İbn Arabi der ki, her insan Allah'ın bir isminin aynasıdır. Yani sen, evet, sen bir ilahi yansımasın, bir ismin, bir sıfatın, bir hikmetin tecellisisin. Ama hangisisin? Rahmet mi, sabır mı, adalet mi, aşk mı? Bunu bulmadan kendini bulmuş sayılmazsın. El-Cili der ki, İnsanı kamil, bütün alemin özetidir. Yani bütün kainat senin içinde yeniden yazılmıştır. Gökyüzü senin aklındadır, yeryüzü kalbinde. Yedi kat gök, yedi kat nefs. Her biri senin içinde birer kapıdır. Bazen birini açarsın, ışık dolar içeri. Bazen kapatırsın, karanlık büyür. Peki, sen hangi kapıdasın şu an? RuhunKatmanları vardır, diyorlar. Birincisi, nefs. En gürültülü olandır. Her şeyi ister, her şeyi haklı görür. Ama sustuğunda onun arkasından kalp konuşmaya başlar. Kalbin ardında sır vardır. Sır, senin bile bilmediğin bir ses.
Bazen bir rüyada konuşur, bazen bir sessizlikte. Sonra ruh gelir. Ruh ne istediğini bilmez. Çünkü her şeyi bilir. O sadece döner. Geldiği yere dönmek ister. Ve en derinde hakikat vardır. O ne senindir ne de başkasının. O seni var edenin hatırasıdır. İbn Arabi'ye göre insan, kainatın aynasıdır. Yani sen göğe bakarken aslında kendine bakıyorsun. Ve kalbine bakarken ona. Her varlık senden bir parça taşır. Rüzgar nefesindir, deniz duygundur, toprak bedenindir, gökyüzü hayalindir. Sen bütün bunların toplamısın. Ve bu yüzden diyor ki, kendini bilen Rabbini bilir. Ama biliyor musun? Bunu anlamak için önce unutmamız gerekiyor. Çünkü bazen bilgiyi unuttuğunda hikmet hatırlanır. Bir çocuk gibi saf olman gerekir. Hiçbir şeyi bilmediğini anladığında her şey yeniden görünür. İbn Arabi buna tecelli der. Hakikat her an yeniden doğar. Bugün gördüğün sen, dün gördüğün sen değildir. Her nefeste değişir, tazelenir, yeniden olur. Belki de o yüzden her insanın içinden bir yıldız geçer ama herkes o ışığı fark etmez. Sen o ışığı gördün mü hiç? Rüyanda, bir sessizlikte, bir bakışta? İçinde bir şey aniden, işte bu, dedi mi? Belki de o anda onu gördün ama adını koymadın. El-Cili şöyle der. İnsanı kamil, görünüşte bir kişidir ama hakikatte bütün varlığın aynasıdır. Yani sen sadece bir beden değil, bir evrensin. Bir damla gibi görünürsün ama içinde bütün deniz gizlidir. Ve belki bütün bu arayış o denizi hatırlamak içindir. O yüzden şimdi sana soruyorum. Bugün içindeki hangi ismi yaşattın? Merhameti mi? Adaleti mi? Sabrı mı? Yoksa kibri mi? Korkuyu mu? Çünkü neyi yaşatıyorsan sen osun. Ve belki de seni bulmama yardım edecek olan şey artık bir yüz, bir beden, bir isim değil. O sessiz, ışıklı özdür. Senin içindeki yıldızdır. Ve o yıldız hiç sönmedi. Kendini hatırla. Çünkü seni unuttuğun yerde o seni hala biliyor.
Biliyor musun? Bazen kalbin konuşur ama sen duyamazsın. Çünkü gürültü çoktur. Korkular, düşünceler, hesaplar, kalbin sesi hep onların altında kalır. Gazali der ki, kalp temizlenmedikçe ilim fayda vermez. Yani bilmek yetmez, kalbin o bilgiyi taşıyacak kadar saf olması gerekir. Bazen bir insan çok şey öğrenir ama bir tek şeyi anlayamaz: kendini. İlim, akla ışık verir ama kalp karanlıksa o ışık dışarı sızmaz. Tıpkı camın içten buğulanması gibi. Işık var ama görünmez. O yüzden Gazali, kalbin iki kapısı olduğunu söyler. Biri dünyaya açılır, oradan ses gelir, görüntü gelir. Diğeri hakka açılır, oradan sükunet gelir. Ve diyor ki, kalbin kapısını dışa değil, içe çevir. Sühreverdi buna, nurlar ilmi der. Hakikati anlatmak için ışığı kullanır. Çünkü ışık anlatmaz, gösterir. Sadece sessizce parlar. Der ki, hakikat nurun derecelerindedir. Kimin kalbi safsa onun nuru parlaktır. Kimin kalbi karanlıksa hakikat ona uzaktan görünür. Yani herkes ışığı görür ama herkes göremez aynı şekilde. Bak, bazen bir söz sana dokunur, bir görüntü, bir nefes, bir sessizlik, içinde bir şey aniden aydınlanır. İşte o an senin nurun hareket etmiştir. Belki bir dua anında, belki bir pişmanlıkta, belki kimsenin duymadığı bir susuşta. O ışık geldiğinde artık açıklamaya gerek kalmaz. Çünkü hissedersin. Gazali der ki, kalp hakkın nazargahıdır. Yani Allah kalbe bakar, şekle değil. Kalp temizse seninle konuşur. Ama kalp kirliyse ses duyulmaz. Peki kalbi nasıl temizleyeceğiz? Bazen bir özürle, bazen bir affedişle, bazen sadece susarak. Sükunet, kalbin sabunu gibidir. Her sustuğunda biraz daha berraklaşırsın. Sühreverdî'nin ışığın çocukları dediği insanlar vardır. Onlar suskun ama nurludur. Çünkü içlerinde bir aydınlık taşırlar ve bu aydınlık konuşmaz. Sadece yanar. Sen de onlardan biri olabilirsin. Bir cümleyle değil, bir hal ile. Belki sadece bir tebessümle, bir adımla, bir bakışla. Çünkü nur kelimelere ihtiyaç duymaz. Ve sonra Gazali şöyle der. Kalp aynadır. O aynayı tozdan temizle ki hakikat yansısın. Belki bütün bu yolculuk sadece bu cümle için yaşanıyor. Yüzden bedene, bedenden ruha, ruhtan kalbe.
Bütün yollar aynada buluşuyor. Senin aynan ne kadar berrak. Yüzünde hangi ışık parlıyor? Kalbin hangi kelimeyle titriyor? Biliyor musun? Bazen aradığın cevap bir bilgi değil, sadece bir sessizliktir. Çünkü kalp sessizliğin dilini bilir. Ve işte o sessizlikte bir cümle yankılanır: Seni bulmama yardım et. Ama artık bu bir feryat değildir. Bir dua olmuştur. Ve dua seni her zaman ışığa çıkarır. Kalbini temizle, çünkü orada o seni hala bekliyor. Artık seni bulmama yardım etmene gerek yok. Çünkü sanırım sen kendini buldun. Videoyu beğen, abone ol. Fil yılından bugüne insanlık aynası.